Azerbaycan Bakü'den hepinize selamlar ve saygılar değerli dostlarım. Bugün cümleleri kurmakta, fikirlerimi sizlere anlatmakta gerçekten güçlük çekiyorum. Çünkü toplumsal olarak büyük bir travmanın içindeyiz. Bu ne zaman geçer ve nasıl geçer gerçekten bilemiyorum. En kısa zamanda yaraların sağalmasını ve bir şekilde normal hayata dönebilmemizi arzu ediyorum. Sözlerime deprem felaketinde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve şu an hala hazırda hastanede tedavi gören dostlarımıza da acil şifalar dileyerek başlamak istiyorum. Bugün bu videoyu doldurmaktaki motivasyonum ve beni bir şekilde harekete geçiren sosyal medyadan aldığım mesajlar oldu değerli dostlarım. Özellikle Azerbaycan'da deprem oluyor mu sorusu ön planda ve devamında Türkiye'de şu anda deprem felaketinden kurtulmuş fakat evsiz, barksız, işsiz, güçsüz kalmış milyonlarca vatandaşlarımız var. Bu vatandaşlarımız Türkiye'nin birçok şehirlerine ve yurt dışında başka ülkelere göç etmekteler. Tabii ki bu ülkelerin başında Azerbaycan gelmekte. Eğer göçersek oraya yeni baştan bir hayata tutunabilir miyiz? Orada yaşayabilir miyiz? Oradaki geçim şartları nelerdir? İnsanlar ne kadar maaş alıyorlar? Bir iş kurabilir miyiz? Gibi gibi sualler var. Bir şekilde bunları sizlere cevaplandırmaya çalışacağım. Tabii ki tek bir video ile bunu anlatmam, izah etmem mümkün değil. Bunun için ilerleyen dönemde hazırladığım ve şu an hazırlamaya devam ettiğim Azerbaycan'daki yaşam standartları, yaşam şartlarını anlatan videolar hazırlıyorum. Daha önceden de buna benzer videolar hazırladığım için insanlar bir şekilde bana ulaşabiliyorlar tabii ki. Bunu detaylı bir şekilde sizlere aktarırken tabii ki Azerbaycan'da yaşayan dostlarımızdan da bir ricam var. Siz nasıl yaşıyorsunuz? Buradaki yaşam standartlarından memnun musunuz? Ve bir şekilde depremden zede alıp burada hayat kurmak isteyen insanlara tavsiye ediyor musunuz? Ve tabii ki özellikle maaşlarınızı veyahut da çevrenizdeki arkadaşlarınızın maaşlarını, öğretmeninden tutun doktoruna, aşçısından tutun, aklınıza gelebilecek bütün mesleklerle alakalı gelirleri yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Sevgili dostlarım, her zaman olduğu gibi iyi günde, kötü günde Azerbaycanlı soydaşlarımız, dostlarımız bizim yanımızda olmaya devam etti. Bu deprem felaketinde de birçok videoya şahit olmuşsunuzdur. Yüzlerce tır yardım malzemesi, maddi ve manevi desteklerini Türkiye'deki depremzede soydaşlarına, dostlarına iletmeyi başardılar. Bunun için şahsım ve ülkem adına Azerbaycan halkına minnettarlığımı bildiriyorum ve teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın ve her zaman bu şekilde sağlam birlikte ayakta durmaya, bu mücadeleleri birlikte vermeye devam edebilelim. Evet, ikinci suale ve en önemli suale gelecek olursak Azerbaycan'da depremler oluyor mu? Evet, ne yazık ki oluyor değerli dostlarım. Bununla beraber özellikle Şamahı bölgesinde çok fazla deprem olduğunu, kayda geçen çok fazla deprem olduğunu birazdan sizler de göreceksiniz. Şu ana kadar toparladığım bilgileri sizlere hemen aktarmaya başlayayım. Kayda geçen 427 yılında Azerbaycan'da bir deprem var. 6.7 şiddetinde. Hasarın ağır olması dışında deprem hakkında az bilgi mevcuttur diye bir not düşülmüş. Devamında 906 yılında 6.2 şiddetinde bir deprem gerçekleşmiş ve 1139 yılında 6.3 şiddetinde Gence'de bir deprem gerçekleşmiş. Şamahı'da olan depremleri sırasıyla hemen size söyleyeyim. 1667 yılında 6.9 şiddetinde, sonrasında 1828 yılında 5.7 şiddetinde bir deprem yine Şamahı'da gerçekleşmiş. 1842 yılında Bakü'de 5 şiddetinde bir deprem oluşmuş. Yine Şamahı'da 1859 yılında 5.9 şiddetinde, 1872 yılında 5.7 şiddetinde, 1902 yılında Şamahı'da 6.9 şiddetinde bir deprem gerçekleşmiş. 1931 yılında 6.4 şiddetinde Zengezur'da deprem oluşmuş ve 2000 yılında yakın tarihte Bakü'de 6.8 şiddetinde bir deprem oluşmuş. Sevgili dostlar, Türkiye'de 7.7, 7.6 şiddetinde depremler kayda geçti ve ne kadar yıkıcı olduğunu sizler de gördünüz. 6.8 şiddetinde bir deprem hafife alınabilecek bir oran değil. Oldukça yüksek bir şiddet, güç ve bununla beraber burada yaşayan dostlarımdan da birkaç kez işittim ki bu depremde de ağır hasarlar ve can kayıpları olmuş. Allah tekrardan inşallah bizlere, Azerbaycan halkına ve Türkiye halkına bu şekilde depremler ve can kaybına, mal kaybına yol açan depremleri yaşatmaz arzusundayım. Ve tabii ki doğa olaylarını hiçbir garantisi yok. Şu anda, şu saniyede deprem gerçekleşebilir. Yarın da olabilir, 100 yıl sonra da olabilir, 1 yıl sonra da olabilir. Önemli olan bizlerin bu depremlere, bu felaketlere ne kadar hazır olduğumuz. Azerbaycan'da bu konularla ilgili yapılan çalışmalar hakkında pek bir bilgim yok. Burada yaşayan dostlarımız eminim ki biliyorlardır. Yine yorumlar kısmında ne gibi önlemler alınıyor ve ne gibi çalışmalar var bu konuda yazarsanız sevinirim.
Deprem tarihine devam edecek olursak son olarak 2012 yılında Zakatala rayonunda 5.6 şiddetinde bir deprem gerçekleşmiş. Buradaki notta depremde 20 konut ciddi hasar gördü. Bir okulun spor salonu kısmen çöktü ve 15 kişi yaralandı. Ayrıca Zakatala rayonuna komşu olan Gürcistan ve Rusya'da da bu deprem hissedilmiş değerli izleyenler. Bugün bu videoda sizlere aktaracaklarım bu kadardı. Daha detaylı, daha farklı bilgiler öğrenmek istiyorsanız Azerbaycan'daki yaşamla alakalı yine yorumlar kısmında sorularınızı sorabilirsiniz. Mümkün olduğunca cevaplandırmaya ve bu konular hakkında videolar hazırlamaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzel, daha umut dolu günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.